Farklı içerikleriyle dikkat çeken Kültür Elçileri programı geçtiğimiz sezon oldukça yoğun ilgi gördü. Süleyman Demirel Üniversitesi'nde öğrenim gören yabancı uyruklu öğrencilerin konuk olduğu programda öğrencilerin Süleyman Demirel Üniversitesi'ni tercih etme nedenleri ve farklı bir ülkede öğrenim görme serüvenleri gibi birçok konu AkademiX T V ile paylaşıldı.
Daha önce severek takip ettiğiniz Kültür Elçileri programımız bu sezonda yeni içeriğiyle sizlerle birlikte olacak. Uluslararası İlişkiler Koordinatörlüğü ile Toplumsal Katkı ve Paydaşlar Koordinatörlüğü'nün birlikte hazırladığı programda bu sezon yalnızca yabancı öğrenciler değil, aynı zamanda yabancı öğretim elemanları da konuk olacak.
Kültür etkileşimini sağlamaya amaçlayan program önceki sezondan farklı olarak yabancı uyruklu öğretim elemanlarını da konuk edecek. Programın detaylarını Uluslararası İlişkiler Koordinatörü Profesör Doktor Bilge Hürmüzlü Kortolt mikrofonlarımıza aktardı.
Üniversitemizin Uluslararası İlişkiler Koordinatörlüğü ve yine Toplumsal Katkı ve Paydaşlar Koordinatörlüğü aslında ortaklaşa bir e, fikir üretti ve sizinle birlikte de hayata geçti bu. E, şu anda e, yapmak istediğimiz e, program sadece bize dışarıdan gelen, e, çeşitli programlarla gelen öğrencilerin dışında aslında üniversitemizde görev yapmakta olan yabancı uyruklu öğretim elemanlarıyla da bir araya gelmek ve onların işte duygularını, düşüncelerini, Süleyman Demirel Üniversitesi'ndeki tecrübelerini e, almak ve dinleyicilerle, izleyicilerle paylaşmak. Çünkü bizler uluslararasılaşmayı sadece tek bir kalem üzerinde, değişim programları üzerinden görmüyoruz. Yani işte giden öğrencilerimiz oluyor tabii ya da öğretim elemanlarımız ve dışarıdan da bize gelen öğrencilerimiz oluyor çeşitli programlarımızla. Ee, ama aynı zamanda farklı e, kalemlerle ya da farklı kaynaklarla bizimle birlikte olan Süleyman Demirel Üniversitesi'nin ailesi haline gelen bir de öğretim elemanlarımız var. Ve bu da çok e, geniş çaplı bir e, uluslararasılaşmayı aslında sağlıyor. Hem e, işte Belçika'dan, Hollanda'dan bir yandan, bir yandan da Irak'tan, Suriye'den ya da şimdi adını hani hatırlayamadığım birçok ülkeden e, farklı nedenlerle, farklı projelerle çok çeşitli bölümlerimize gelen hocalarımız var. E, bu yeni programda onları da aslında ağırlamış olacağız.
Uluslararasılaşmanın üzerinde duran Profesör Doktor Bilge Hürmüzlü Kortolt, birlikte güzel çalışmalar yürüttüklerini söylerken yeni çalışmalar için heyecanlı olduğunu da belirtti.